Gitarda minör bir akor basmak istiyoruz. Örneğin la minör. İnternette araştırmaya başlıyoruz ve karşımıza böyle bir akor çıkıyor. Ahan da buldum diyorsunuz ve gitarda basmaya başlıyorsunuz. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Peki biz la minör basarken neden bu şekilde basıyoruz? Veya do majörün basım şekli neden böyle? İnternette bir sürü müzik teorisi videosu var ama hepsi çok karışık şekilde anlatılmış. Şimdi size en basit şekilde bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Her şeyden önce ilk öğrenmemiz gereken şey intervaller veya aralıklar. Yarım ses ve tam ses kavramını ilk başta öğrenmemiz gerekiyor. Yarım ses minör ikili ve küçük ikili şeklinde de söylenebiliyor. Daha iyi anlamanız için gitar üzerinden örnek vereyim. Bu duyduğunuz ve gördüğünüz aralık minör ikili diye geçer. Klavyede de bu şekilde duyulur. En küçük aralığımız olan yarım iki sesin arasında herhangi bir nota yoktur. Hatta belki fark etmişsinizdir, mi ve fa arasında ve si ve do arasında herhangi bir tuş yoktur. Bu istisna sadece mi, fa ve si, do arasında geçerlidir. Yani bütün gamlarda, örneğin do dizisini örnek alalım. Mi ve fa arası ve si ve do arası her zaman yarım sestir. Gelelim tam sese, yani büyük ikili veya majör ikili. Gitarda bu şekilde, klavyede de bu şekilde duyulur. Majör ikiliyi ve minör ikiliyi öğrendiğimize göre artık akor kurulumlarına geçebiliriz. Bir akorun akor olabilmesi için her zaman en az üç notaya ihtiyaç vardır. Eğer minör veya majör bir akor kurmak istiyorsak kullandığımız gamın bir, üç ve beşinci seslerini almamız gerekiyor. Diyelim ki do majör akorunu kuracağız. Bir majör akorunu kurmanın formülü iki tam ses üstüne bir buçuk ses çıkmaktır. Do majör akorunu kuracağımız için do'dan şimdi saymaya başlayalım. Do ile re arası bir tam ses. Re ile mi arası da bir tam sestir. Hatırlarsanız gamdaki bir, üç ve beşinci notayı seçecektik. Zaten do'dan başladığımız için birinci nota olarak do'yu aldık. Formülün ilk kısmını tamamladığımızda geldiğimiz nota ise mi'ydi. Tekrardan hatırlatmak gerekirse akor kurmak için üç notaya ihtiyacımız var. Bu yüzden ikinci nota olarak mi'yi alıyoruz. Şimdi formülü uygulamaya devam edelim. Mi ve fa arası yarım sestir. Fa ve sol arası da tam sestir. Ve formülü uygulayarak bakın bir, üç ve beşinci notaları aldık. Yani kısaca do, mi ve sol sesleri do majör anlamına gelmektedir. Şimdi işlerin biraz daha karıştığı minör akorlara gelelim. Bu sefer do minör akorunu ele alalım. Minör akorların formülü ise bir buçuk ses üzerine iki tam ses çıkmaktır. Şimdi bu formülü do dizisine uygulayalım. Do ile re arası tam ses. Şimdi re ile mi arası tam ses. Ama bize ne lazım? Do ile re arasında biz bir tam sesi kullanmıştık. Şimdi bize yarım ses lazım. Ama re ile mi arası tam ses. O yüzden mi'ye bir bemol atacağız. Mi'ye bemol koyduğumuzda re ile mi arası yarım ses olacak.
Gördüğünüz gibi formülün ilk kısmını tamamladık. Şimdi diğer kısmına devam edelim. Hatırlarsanız mi ile fa arası yarım sesti ama biz mi'ye bemol koyduğumuz için mi'yi yarım ses geriye aldık. Bu nedenle mi ile fa'nın arası açıldı. Bir tam ses oluştu. Normalde yarım sesti, şu anda bir tam ses. Bu arada bemol işareti sesi yarım ses pesleştirirken diyez işareti sesi yarım ses inceltir. Bu sebeple mi bemol ve fa arası tam ses, fa ile sol arası da bildiğiniz gibi tam sestir. Formülü bitirdikten sonra bir, üç ve beşinci sesleri tekrardan alalım. Elimizde do, mi bemol ve sol sesleri kaldı. Ve işte bu sesler do minör akorunu oluşturan sesler. Bakın do, sol, re diyez veya mi bemol aynı şey ve tekrardan sol. Ve işte bu kadar. Artık bir akor nasıl kurulur biliyorsunuz. Bu müzik teorisi videolarını devam ettirmeyi planlıyorum. Bu videoda en azından konuya bir giriş yaptık. Sonraki videolarda daha komplike akorlara, modlara ve dört partili koro armonizasyonuna girmeyi planlıyorum. Tekrardan umarım yardımcı olabilmişimdir. Sonraki videolara görüşmek üzere.